Kırılma Anı'na hoş geldiniz değerli izleyenler. Trendyol Süper Lig'in yirmi birinci haftasında Galatasaray sahasında Tümosan Konyaspor'u konuk etti ve maçtan bir sıfırlık üstünlükle ayrıldı. Osimhen penaltıdan kaydetti golü yirmi ikinci dakikada. Hocamla birlikte bugün Galatasaray maçının teknik analizine değineceğiz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Cengizhan Muhçu.
Ee, ilk görselimize başlayabiliriz dilerseniz. Kırılma anında bu hafta Galatasaray Tümosan Konyaspor maçında bir sıfırlık üstünlüğü vardı Galatasaray'ın dedik. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan bu yana Süper Lig'de en fazla tek farklı maç kazanan takım Galatasaray. Evinde al- almış olduğu son altı galibiyet şu anda ekranlarda, hepsi birer farklı.
Şimdi bunları nasıl tanımlarsınız? Şimdi verilere baktığınızda diyor ki iki bin yirmi iki yirmi üç sezonundan bu yana Süper Lig'de en fazla tek farklı maç kazanan takım Galatasaray.
Evet.
Şimdi buna kağıt üstünde iyi olarak bakabiliriz. Hep şunu da diyebilirsin. iki bin yirmi iki yirmi üç ve iki bin yirmi üç yirmi dört son iki sezonun şampiyonu Galatasaray ve Okan Buruk.
Galatasaray.
Doğru mu? Ya o zaman diyebiliriz ki bu en fazla tek farklı maç kazanan takım şampiyonluğa gitmiş. Doğru.
Doğru. üç puan almış sonuçta.
Ama bu sezon <clears throat> işler bence aynı değil. Galatasaray tek farklı galibiyet işlerine çok erken dönmeye başladı. Ve arkadan sıcak temasta olan bir Fenerbahçe var.
Evet.
Şimdi ikinci e, veriye geçelim. Galatasaray'ın bu sezon evinde almış olduğu son altı galibiyete bir bakalım. Tek farklı galibiyetler, görüyor musun?
Evet.
Ha, bazıları bir sıfır, bir sıfır farklı bir formüldür.
Hı hı.
Bazıları üç iki, bazıları dört üç. Şimdi hepsinin farklı bir hikayesi var.
Evet.
bir sıfırlar aynı oyun ama üç ikiler, dört üçler özellikle gelgiti kapsar. Şimdi Galatasaray'da problem ne biliyor musunuz? Evde güçlü dominasyon uygulayamazsan deplasmanda kriz yaşarsın ki yaşadı.
Hı hı.
Hatayspor maçında yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Tabii Hatayspor maçında bunu yaşadı.
Evet.
Şimdi diyeceğini unutma, Galatasaray'ın Göztepe, Başakşehir, burada olmayan Başakşehir Göztepe maçında zaten düşüş kendini gösterdi.
bir bir berabere kaldı. Hı hı. Hı hı. Başlamıştı, evet.
Hatayspor maçında tıkanma oldu. Kiev maçında geçtiğimiz haftaya dönelim. iki sıfırdan maçı verdi. üç üç. Ama ben verdi olarak sayarım iki sıfırdan.
Hı hı. Evet.
Şimdi Galatasaray'ın problemi bir temiz iki sıfır, temiz üç sıfırları görebilecek kalibreye çıkmadan lig sonuna kadar böyle götüremez. Böyle idare edemez. Tek farklı kazanmak önemlidir. Hı hı. Tek farklı kazanmak seni sonuca götürür ama ikinci yarının daha başında Galatasaray bu işlere düşmeye başladı.
Şampiyonluk yolunda aslında tek farklı kazanılan maçlar şampiyonluğa götürür, şampiyonluğu aldırır diye bir algı var Türk futbol kamuoyunda.
Evet, son iki sezonda yapmış bunu Galatasaray.
Evet, ki öyle.
Doğru.
Evet ki öyle ve
Evet, yapmış. Ama üçüncü sezon gene aynısını yaşayabilir mi?
şunu söylemek istiyorum. Aslında diğer E, iki şampiyon olduğu iki sezona baktığımızda formda bir Muslera var ve Galatasaray'ın atıcısı Mauro Icardi. Ama şu anda formsuz bir Muslera ve Icardi'si yok.
Icardi'si yok. Osimhen düşmeye başladı. Takımın atletizmi düşmeye başladı.
Evet.
Onu ileride anlatırız. İstersen artık istatistiklere geçebiliriz.
İkinci görselimize geçelim. Toplu oynamada yüzde elli sekize kırk ikilik üstünlüğü vardı Galatasaray'ın. E, toplam isabetli şutta Konyaspor'un isabetli şutu yok maç boyunca. Galatasaray'ın dokuz isabetli şutu var ama bir golü var sadece, o da penaltıdan. E, gol beklentisi olarak da Galatasaray'ın neredeyse üç beklentisi var. E, Konyaspor'un sıfır nokta otuz dörtte kalmış. Rakip ceza sahasında topla buluşmada otuza onluk bir üstünlük var Galatasaray'ın ki bu da e, neden atamadığının aslında e, en büyük belirtisi Mauro Icardi.
Şimdi çift taraflı bir hareket yapacağız. Galatasaray'ın galibiyetini buradan değil de buradan anlatsam olur mu müsaadenle?
Tabii ki.
Galatasaray'ın galibiyetini Konyaspor'un verileri üzerinden okuyacağım.
Hı hı.
Çünkü Konyaspor'a karşı Galatasaray'ın tek iyi yaptığı bir şey vardı. Savunma parametreleri, savunma anlayışı ve merkezi kapatması.
Evet.
Galatasaray ne yaptı? İsabetli şut Konya yedide sıfır.
Hı hı.
Gol beklentisi sıfır nokta otuz dört. Rakip ceza sahasında topla buluşma Galatasaray otuz, Konyaspor on. Galatasaray takımı Konyaspor'u mümkün olduğunca rakip kalesinden bir uzak tuttu.
Uzak tutmuş.
İki, rakibine çok az şans verdi.
Hı hı.
He, Galatasaray iki nokta doksan, iki virgül doksan gol beklentisinin karşılığını gol anlamında alabildi mi?
Alamadı.
Alamadı. O da zaten bardağın boş tarafı.
Evet.
Dolu tarafı
Savunma parametreleri.
savunma parametreleri Konyaspor'a pek şans tanımamak, hı hı. Ancak Recep Uçar ve öğrencilerinin de üçüncü bölgeye girerken panik, kararsızlık, karar hızındaki düşüş, üçüncü bölge planındaki zayıflık da biraz Galatasaray'ın savunmada iyi e, davranış göstermesinin hı hı.
Evet, yani
biraz da aslında desteklemesi oldu. Özellikle Yusuf Erdoğan, yani ben Recep Uçar'ın yerinde olsam devrede oyundan alırdım.
kesinlikle öyle.
Bu kadar kararsız, hızıyla top sürmesi arasında koordinasyonu yakalayamayan, üçüncü bölgeye bu sefer birçok driblingle giriş yapabilen ama sonucunu bağlayamayan çok çok kötü bir performans.
Kesinlikle öyle. Aslında Yusuf Erdoğan'ın futbol kariyeri genellikle böyleydi. Ya formda bir Blaž Kramer'le geldi Galatasaray deplasmanında Konyaspor ama onu besleyemediler. Endao soldaydı. O besleyemedi. Yusuf Erdoğan zaten senin de söylediğin gibi hocam besleyemedi.
İki kenarı da, iki kenarı da tehlike yaratabilecek özelliğe sahipti, yapamadı.
Kramer'i söyleyemedin. Evet.
Galatasaray'ın iyi savunma anlayışı ama Konyaspor'un da üçüncü bölgede biraz beceriksiz olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Üçüncü görselimize geçebiliriz. Üçüncü görselimizde Galatasaray'ın sahaya dizilişi var. Hocam neler söyleyeceksin? Ahmet Kutucu da ilk maçına çıktı.
Şimdi bu on biri şöyle anlatabiliriz. Bir tane bardak var, yarısı dolu. Hı hı. Dolu tarafını nasıl anlatabiliriz biliyor musun? Bardağın dolu tarafında bu kadro iyi bir savunma anlayışıyla hı hı. rakibine çok az gol şansı vererek, çok az kaleye yaklaştırarak, çok az içeriye sokarak üç puanı aldı. Dolu tarafı. Boş tarafını ben anlatayım hemen istersen. Atlet ağırlıklı bir takım olduğunu söylüyoruz hep.
Evet.
Takımın atletizmi düşmeye başladı.
Genel oyun e, yapısı, oyun felsefesinde kırılganlıklar var ve bireysel oyuncu performansları da düşmeye başladı Galatasaray'da.
Hı hı.
Bu bir tehlike.
Finishing düştüğünden dolayı da olabilir o aslında.
Zaten genel üçüncü bölge oyun e, yapısında bir kırılmalar var. Bireysel performanslara da etki ediyor.
Hı hı.
Bireysel olarak Yunus, Barış, Osimhen, hatta Mertens'in de pek sahneye çıkamadığını görüyoruz.
Evet. Torreira'da da bir düşüş var.
Ve Galatasaray takımı normalde ne yapardı? Ön alanda yüksek tempoda başlardı. İlk yarıdan fişi çekebildiği maçlar olurdu.
Isırırdı.
O yüzden o tek farklı galibiyetler tehlike olabilir sezonun devamında diyorum Galatasaray'a.
Evet. Evet.
O tek farklı dersin, galibiyet çıkmaz, orada puan kaybedersin.
Hı hı.
Bu Galatasaray için bir sorundur. Biraz daha dolu tarafına girersek bir Sara'nın dönüşü bir avantaj.
Evet.
Çünkü Galatasaray'ın hücumda biraz kırılganlığının sebebi pas hızı, dikine oyun ve diagonal e, pasların azalmasından da kaynaklanıyor. O yüzden Sara'nın gelişi Galatasaray'ı biraz daha hareketlendirecektir.
Zaten ısınmaya kalktığında da taraftarlar hani Messi'nin o viral olan bir videosu var ya.
Evet, orada hemen bir uğultu alkış geldi.
Onun gibi evet alkış geldi.
iki ve üç Kaan ve Şalay performansları.
Hı hı.
Dedi ki Berkan çok yıprandı. Merkezde problem yaşıyorum.
Evet.
Demirbay'dan da istediğimi alamıyorum. Kaan dedi sen gel bakalım merkeze. Bu, bu da aslında Okan Buruk için artı bir hamle olarak söyleyebiliriz.
Altı numara zaten asıl mevkisi.
Ve çok başarılı bir maç geçirdi.
Kesinlikle öyle.
Kaan'ı bire yazarım. İki de garip bir şekilde Şalay.
Şalay.
Şalay'ın de bek performansı. Kaan da bekte çok yıprandı dedi. Ben bir iki maç seni burada denedim.
Hı hı.
Gel bakalım burada Şalay. Şalay de bence savunma parametreleri çok yüksek.
Elinden geleni yaptı bence.
Hücumda da fena olmayan, hücumcu bir oyuncu olmasına rağmen E, bekleşebilen bir oyuncu gibi çok faydalı bir maç çıkar.
Kesinlikle. Ya, kaleye yakın bir oyuncu. Hı hı.
Hani Galatasaray'ın dolu taraftaki kazanımı Şalay'ın sağ bek performansı, Kaan'ın merkezi e, ele geçirip Torreira'ya eşlik etmesi, Sara'nın dönüşü bir sıfır tek farkla üç puan almasıdır.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Bu kadar.
Ben Şalay'ı bir de fizik olarak da çok beğendim hocam.
E, tabii zaten e, ikili mücadelelerde temas da iyi olan bir oyuncu. E, bir de atlet yapısı da aslında dolu. Yani belli ki iyi de antrenman yapıyor.
Evet. Evet.
E, biraz da genetiği biliyorsun.
Kendine iyi bakıyor.
Genetikleri farklı oluyor onların. E tabii tabii tabii.
Macarlar biraz böyle daha böyle e, fiziksel olarak dolu oluyor.
Daha daha dolgun, daha kemikli oyuncu.
Hı hı.
E, temas oyununda faydalı oyuncular olabiliyorlar.
Kesinlikle öyle. Hocam ağzına sağlık diyelim o zaman. Bu programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere, tekrardan hoşça kalın.